Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı cumalar arkadaşlar. Şöyle bir masa dolusu mutlulukla geldim. Uzun zamandır içeriden bir video çekemiyordum. Çok yoğunluktan dolayı arkadaşlar. Her gün paket işlerim oluyordu. O yüzden şöyle gönder gönder <laughs> anca bu kadar işte. Şöyle bunları da bugün ayarladım. Adres bilgilerini yazdım arkadaşlarım. İnşallah yarın yani cumartesi birkaç kargo çıkaracağım inşallah. Gerisini de pazartesi inşallah kargoları çıkaracağım arkadaşlar. Çünkü hepsini birden çıkaramıyorum, yetiştiremiyorum. Bu şekilde hepsini tek tek paylaşacağım sizlerle. Tabii yeni gelen siparişler de oluyor. Yeni çiçekler gelince. Şöyle bunlar şöyle bir Gül ablacığımın. Dün aradı konuştuk. Şöyle çiçekli kızım diyor bana, sağ olsun. Allah razı olsun. Yüreği güzel ablacığım. Buradan ellerinden öpüyorum. Şöyle bunlar aynıyumlar arkadaşlar. Şurada soğanları var. Şöyle begonyaları çok seviyor. Bundan iki tane almak istedi. İnşallah pazartesi göndereceğim ablacığım. Burada da arkadaşlar Ayşe ablamın şöyle Şeker Ayşe ablamın şöyle çiçekleri var. Bir tane aynıyum. Bir tane de bu türden arkadaşlar. Ay, bunun da ismini unuttum arkadaşlar. <laughs> Burada da şöyle bu Gülseren ablacığımın şöyle agloneması ayırmıştım. Bu şekilde. Bundan bir tane var arkadaşlar elimde. Satışta 600 TL fiyatı. Burada da Sıdık ablacığımın şöyle ayırdığım çiçekleri. Şöyle bakın. Bunları da inşallah bakalım yarın gönderebilirim. Bunları da İnşallah şöyle şu sukulentleri de var. Karışık. Böyle güzelliklerden aldı. Burada da arkadaşlar Merve arkadaşımızın yine eklemeler yapacağım inşallah. Sonradan istediklerini. Şöyle bu güzel kızları aldı. Böyle ayırdım. Burada Tuğba Hanım'ın ilk siparişi olacak. Şöyle bunlar da inşallah Adana'ya gidecek. Şöyle burada da var. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle bakın. Çok güzel türlerden aldı. Şöyle şuradan devam edeyim. Burada da arkadaşlar Selami ablacığımın şöyle bir de ilaç istemişti. İlaç alacağım, kalmadı elimde. Yarın inşallah gidip ilaç alacağım. Bunlar da Aytül Hanım'ın şöyle ayırdıklarım.
Aytül Hanım'a. Havalar soğuk olduğu için biraz bekliyoruz. Çünkü doğuya gidecek onlar. Bunlar da Selma Hanım'ın. Şöyle aynıyum var. Şu tombikten var. Çok tatlı tombik. Şöyle bakın. Şu şekilde özel türlerden şöyle bir tane agloneması var. Bu da Nermin ablacığımın. Şöyle ayırdım. Marantası var. Şöyle pileyası var. Bunları da inşallah pazartesi göndereceğim. Burada Dilekçiğimin şöyle pileyası ve şöyle sukulentleri var. Bir de toprak istemişti. Burada da arkadaşlar bu da Zeynep adaşımın. Bu da Kahramanmaraş'tan. Şöyle arkadaşımın agloneması. Şöyle bir agloneması. Burada da sukulentleri var. Şöyle ayırdım kendisine istediği türleri. Şöyle aynıyum. Bundan bir tane büyük kaldı arkadaşlar. Şöyle aynıyum. Şu da çok güzel bir tür. Bunları ayırdım. Burası da Esracığımın şöyle sukulentleri. Esracığım sana dönüş yapacağım canım. Şöyle ayırdım sana. Şu türden de yok. Sen de şunlar istediklerin. Şöyle pulvinatan. Şöyle aynıyum var. Şurada gübresi var. Şurada ilacı var arkadaşlar. İlaç kalmadı, alacağım. Şundan da ekledim canım sana. Bak tombik tombik yapraklı, çok güzel renkleniyor. Bakar mısın? Çok güzel oluyor. Şöyle bunları ayırdım. Burada da Ayşe Yıldırım. Ayşe Hanım'ın şöyle aglonemaları, melek kanadı, dua çiçeği. Bunları da inşallah pazartesi günü göndereceğim. Burada da Şerife ablacığım şöyle pulvinatam var. Şurada şöyle aynıyum var. Ojeli var. Şöyle çelikten. Bundan kaçırmayın arkadaşlar. Bu çok güzel bir tür. Şöyle melek kanadı. Hani küçük öyle minik boyda kesmiyorum. Şöyle bakın en az 2 karış boyutunda oluyor. Şöyle bir melek kanadı var. Bir de ilacı var. Onu dediğim gibi ilaç alacağım. Burada da Pınar Hanım'dı sanırım. Evet, Pınar Hanım'ın. Şöyle hava soğuk diye gönderme demişti. Ama inşallah bakalım hafta içi göndermeyi düşünüyorum. Burada da arkadaşlar Nazire Hanım'ın şöyle melek kanadı, dua çiçeği, agloneması, marantası, şurada sukulentleri var. Bu şekilde ayırdım. Burada da bu da Şirin Hanım'ın. Şöyle Şirinem bunlar senin. Bu da Adana'ya gidecek inşallah. Solucan gübresi var. Şöyle bir de şey istedi, aşk merdiveni istedi. Şu durunca şöyle dibine çöküyor. Bunu çalkalayıp da kullanmak gerekiyor solucan gübresini. Böyle arkadaşlar. Şurada Bedriye Hanım'ın.
Bunlar da böyle, burası bu şekilde ayırdıklarım. İnşallah arkadaşlar pazartesi gününe kadar, pazartesi, salı inşallah hepsini göndermeye çalışacağım. Şöyle şuraya geçelim. Şurada da burada da Ayşegül Hanım'ın şöyle çiçekleri, sukulentleri var, dua çiçeği var. Burada da Semra ablacığımın şöyle sukulentleri var arkadaşlar. O da bu aralar sukulentlere taktı tabii ki. Olmayan türlerden alıyor. Çok güzel. Ben de çok seviyorum sukulentleri. Şöyle burada bakın episkem çok güzel köklendi. Çelikten ekmiştim. Ben bu kızımla başladım arkadaşlar. Bunun satışıyla ilk başladım. O yüzden buna baktıkça hep yani aklıma geliyor. Bununla başladım. Ufak ufak öyle işte büyüdü. Şöyle her çeşitten artık böyle buldukça getirmeye çalışıyorum. Almaya çalışıyorum diyeyim. Kendim gidip alamıyorum tabii ki. Bana da kargoyla geliyor zaten, biliyorsunuz arkadaşlar. Şu köşedeydi episkiyam, çok güzeldi. Yani ondan da herkes istedi. O şekilde başladım. Böyle devamı geldi. Böyle burayı da bu güzelliklerle doldurdum. Böyle rengarenk. Yeşilin her tonundan şöyle renkler. Şöyle bakın aglonemalar kırmızıydı, pembeydi. Açıklı, koyulu. Gerçekten muhteşem duruyor. Şöyle göstereyim. Monsteram da şöyle dal yine uzattı. Bu şekilde yapraklarını veriyor. Şöyle şurası da arkadaşlar. Şurada melek kanadım vardı. O tamamen yapraklarını sararttı. Niye bilmiyorum. Acaba mevsimle alakalı mı bilemedim. Onu balkona alacağım. Şöyle aglonemalara bayılıyorum arkadaşlar. Muhteşemler. Maşallah kızlarıma şöyle kendime ayırdığım türler. Şöyle bakın çok güzeller maşallah. Şu şekilde bakın. Yenilerden hiç ayıramadım. Yani yerim yok. Aslında istiyorum ama yerim yok. Bu da çok güzel büyüdü maşallah. Şöyle bunu da Şebnem ablacığım sağ olsun bana hediye göndermiş. Sağ olsun, Allah razı olsun. Şöyle baktıkça işte insan hediyeleşmek gerçekten çok güzel. En azından şöyle baktığın zaman o arkadaşı hatırlayabiliyorsun. O da benim çok değerli, kıymetli bir ablam. Böyle arkadaşlar burası bu şekilde. Masa zaten rengarenk, harika <laughs> renklerle dolu. Çok güzel yeşilin her tonundan, renklerden şöyle muhteşem duruyor. Çiçekleriniz inşallah kavuşursunuz en kısa zamanda çiçekleriniz arkadaşlar. Balkondan da paylaşım yapacağım elimde kalan türleri. İnşallah şöyle burada rafım var. Bu şekilde böyle.
Şurada da şunu da paylaşayım. Bu da Zehra ablacığımın, kendisi bu şekilde yetiştiriyor yapraktan arkadaşlar. Şu yaprağı şey olmuş, yumuşamış sanki şurası. Olmadı, onu keseriz artık. Şöyle yeni bir yaprak veriyor. Şu da tek yapraklı köklüydü. Bu da böyle tek yapraklı. Çok güzel maşallah, o kadar güzel büyütüyor ki saksıları dolu dolu. Benden alıp o şekilde. Yani bilmek lazım konumunu, toprağını. Bunlar çok önemli. Kendisi de maşallah çok güzel sabırla çok güzel büyütüyor çiçeklerini. Şöyle ben de balkona geçeceğim arkadaşlar. Evet, balkondayım. Şöyle muhteşem türler var arkadaşlar. Bakın yine geldi mücevher orkideler. Şöyle ayırdım. Şu an Fatoş arıyor beni. Fatoş'cum biraz <laughs> bekleyeceksin, video çekiyorum. Şöyle bakın muhteşem arkadaşlar. Bunlar 250, kaçırmayın. Çok güzel böyle üçlü. Şuradan yeni bebek veriyor ama büyük boyutta. Böyle 250 arkadaşlar. Bu da aynı şekilde. Şöyle iki tane büyük, bir tane küçük. Bu şekilde 250 fiyat olarak. Şu da arkadaşlar böyle bir tane, şunu da yanına ekledim. Bu şekilde 80 TL arkadaşlar fiyatı mücevher orkide. Böyle. Burada şöyle bakın gübre var. Akıllı gübre. Bunu da istiyorsanız bu şekilde bardakla 40 TL arkadaşlar fiyatı. Bunu da göstermek için şöyle bardakla gönderiyorum zaten. Üstünü kapatıp da böyle 40 TL. Şöyle bakın. Bu 170 TL arkadaşlar. Fiyatı pileya. Bundan da kök ayrımı yapmamı isteyenler var. Şundan da Sıdık ablacığım istemişti. Kendisine ayıracağım. İşte bazen hesaplı isteyen arkadaşlar oluyor. Küçük fide isteyenler oluyor. Yaprak, çelik, o şekilde herkes bütçesine göre. Ben de ona göre ayırıyorum arkadaşlar. Hani herkesin isteğine göre. Şöyle şunlar var. Şöyle sukulentlerim. Bunları hepsini bir araya topladım. Şöyle göstereyim. Burayı biraz düzenledim arkadaşlar. Sabahtan burayla biraz uğraştım. Şöyle bakın. Çok güzeller. Hepsi aynı tür. Sadece isim olarak isimleri farklı hepsinin. Şunların kenarları ojeli. Bunlar tamamen kırmızı. Şöyle bakın. Şöyle yaprakları etli yapraklı, sert yapraklı arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle bakın, sert yapraklı. Böyle arkadaşlar, bunlar 70 TL fiyat olarak.
Şöyle aşk merdivenleri var. Bir tanesini ayıracağım. Şöyle arkadaşımıza, Şirin'e. Bunlar da 170 arkadaşlar. Dolu dolu saksı bu şekilde. Bunlar 170. Şimdi şöyle biraz masa dolu tabii ki. Şöyle maranta var. Bakın bu iki dallı. Boyu kısa ama iki dallı bu arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi böyle 150 TL fiyatı. Şu var 250. Şöyle bir tane aglonema var. Şöyle 300 arkadaşlar. Şu şeflera türünden, verigata türü bu. Şöyle hani klasik türlerden değil. Şöyle bakın. Bunlar da 250 TL arkadaşlar. <clears throat> Sesim de gidiyor niyeyse. Şöyle iki tane. <clears throat> Allah'ım ses gitti. <laughs> Şekilde bazen ses kısıklığı yaşayabiliyorum. Nedense ben de bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar sukulentlerim var. Şöyle aynıyum türleri. Şu güzel kızdan var. Şöyle bakın. Bunlar da fiyat olarak 50 TL arkadaşlar. Bakın şunlar aynıyum. Kenarlarından bebişleri var. Bu şekilde. Tabii kargoda gelince böyle hani yan yatmış. Bakın bebişleri var arkadaşlar. Bunlar kışın uykudan uyanıyorlar. Gelişim sağlıyorlar. Bebek veriyorlar. Daha güzel gelişip büyüyorlar kış aylarında. Şöyle bakın hepsi bebekli. Bunlar kaçırmayın. Çok güzel bir tür. 50 TL. Şu güzel kızlar da 50 TL arkadaşlar. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel. Bu şekilde. Şundan son bir adet kaldı. Şöyle aynıyum var. Şunlardan var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar da çok güzel renk alıyor. Bakın şu yukarı doğru şöyle büyüyen bir tür. Sansevieria türünden. <clears throat> Ay pardon, ondan değildi. Ben karıştırdım bunu. Şu şekilde göstereyim. Bu da çok güzel. Şu suyon. Bunun da bir ismi vardı ama ay kafa o kadar çok dolu, o kadar çok dolu ki anlatamam size. Yani inanın. Bazen her şeyi unutabiliyorum arkadaşlar. Çok yoğunluktan dolayı biliyor musunuz? Hani kafada o kadar çok şey var ki.
Telefondan hani hem telefondan yardımcı olmaya çalışıyorum. Bir yandan paket yapıyorum. Bir yandan ev. Bugün evi süpürmem <laughs> lazım. Bir haftadır ev süpüremiyorum arkadaşlar. Yani videodan sonra inşallah temizlik yapacağım. Şu devasa kızımız da şöyle bu güzellikte 350 TL arkadaşlar. Şöyle bakın şu güzelliğe. Bunu kaçırmayın. Gerçekten çok güzel bir tür. Şöyle yapraklarıyla muhteşem. Şu şekilde bu 350. Şurada kaktüslerim var. Bunlar da 50. Şurada bir tane orkide var arkadaşlar. O da 200 TL fiyatı. Çok güzel, sağlıklı. Şu 100 TL, şu 150 TL, şu kauçuk verigatalı. Şu da 100 TL. Şunların bir tanesini Sıdıka ablayı. Efendim annem. Bunlar 600. Koptu mu yine? Tamam, takacağım, bekle. Tamam mı aşkım?
Anne.
Video çekiyorum ya annem.
Çekme.
Bu 150 arkadaşlar. 250, şöyle 200. İki dallı büyük. Şu daha çok dallı 250. Şu da iki dallı. Bu da 150. Bizim Esma Gül'ümüz biraz sabırsızdır. İlla istediği hemen anında olacak yani teyzeleri. Şöyle bu da aynıyum. Çok büyük, bakın. Size şöyle göstereyim mi? Bir saniye. Şöyle göstereyim büyüklüğünü. Bakın şöyle büyüklükte. Kocaman. Bu 150 arkadaşlar. Fiyatı son bir tane kaldı elimde. Millilerim, ay, evet millilerim buraya aldım. Şunlar ayırdıklarım. Şunlar. Şöyle burayı biraz düzenlemeye çalıştım. Şunlar var tangolar arkadaşlar. Şöyle adet fiyatı 40 TL. Bunların da şunlar var. Şöyle 100'e var. Küçükleri var 50. Bunlar özel tür arkadaşlar. Şöyle bakın şu güzelliği gösterebilirsem. Daha da güzel renkleniyor bu arkadaşlar. Çok güzel bir tür. Şunlar da kenarları şöyle kızaran bir türden. Özel türlerden. Şunlar kaç gündür dışarıda kapıda bekliyordu. Eşim diyor ki bunlar diyor ölecek diyor, kapıda duruyor. Ya dedim yerim yok. Anca işte bugün arkadaşlar düzenledim. Şöyle buraya aldım. Bakalım bunları Tuğba alırsa şu Rosalinda. Şu da Rosalinda arkadaşlar. Sardunya 150 TL bunların fiyatı. Şöyle bu gül sardunya 150. Bu fuşya, fuşyaymış. Şöyle bunları da arkadaşımdan aldım. O da böyle hani kendisi üretiyor. Satış yapıyor. Bana soruyor hani alır mısın diye. Ben de alıyorum arkadaşlar bu şekilde.
Böyle bu da gül sardunya. Şöyle bunlar 150 arkadaşlar. Şu da bordo renkteymiş. Şuradan bir filiz vermiş. Çok susamışlar. Su vermem lazım. Şöyle bu da bordo renkte açıyor. Katlı. Bunların hepsi katlı özel tür. Şu turuncu renkte. Şu turuncu beyazlı katlı, yani gül gibi açan, top top şeklinde açan, öyle diyeyim. Şey de öyle. Şu Rosalinda da aynı şekilde arkadaşlar. Bu da top top şeklinde açıyor. Bu da gül gül, hani her tomurcuğu gül şeklinde açan bir tür. Gül sardunya. Bunlar 150 arkadaşlar. Şu da yavru ağzı, yavru ağzı türündenmiş. Şöyle bunlar bu şekilde. Hani bunları biraz küçük saksıları almam lazım. Satışı olduktan sonra küçük saksılarla gönderim. Çünkü saksıları büyük. Şöyle büyükler. Şunlar, şunu geçirdim küçük saksıya. Şunu da bu şekilde gönderebilirim. İsteyen olursa şu dediğim gibi Rosalinda, bu gül sardunya. 150 TL arkadaşlar sardunyalar. Bu 350. Bakın çok güzel formda. Bundan çelik olarak şöyle bakın, çok güzel yaprakları. Harika. Bundan çelik keseceğim. Şöyle Sıdık ablacığım da istemişti. Şöyle bakın. Bundan çelik 100 TL arkadaşlar. Fiyat olarak da şöyle yoncam da çok güzel açtı. Burada da mini bellalar var. Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel, rengarenk, harika. Açıklı, koyulu, sarılı, sarı renkte verigata türünden. Şöyle mini bella arkadaşlar. 70, 50 o şekilde değişiyor fiyatı. Şu boylar 50, şu boylar 70 arkadaşlar. Mini bellaların muhteşem türlerde. Sukulent seven arkadaşlar gerçekten bu türü kaçırmayın diyorum. Ben bayıldım buna. Şurada ayniyumları buraya aldım. Şöyle bakın. Bakın bu şekilde. Şu boylar arkadaşlar 100 TL fiyatı. Kaçırmayın. Çok pahalı bir tür bu Lina. Şimdi şöyle. Bunların düşük fiyatları da var. Pahalı türleri de var. Ben bunun rengine çok bayıldığım için o yüzden aldım arkadaşlar. Şöyle Bakın çok güzel. Yani 100 TL şu boylar dediğim gibi. Şöyle 150'lik de var. Böyle arkadaşlar. Şu var. Şundan yok sanırım. Daha bunların biraz daha boyatması lazım gövdelerini. Bundan da zaten satış yapmıştım. Bu da şöyle bakalım. Şöyle bakın minik minik şuralardan bakın patlamış bebek veriyor. Şuraya bir tane koydum. Şu bu türden. Pembeleşiyor aslında kenarları da. Şöyle pembe pembe aslında bu. Böyle rengi niye açıldıysa anlayamadım içeride. Şu da bakın bebekler verdi. Buraya şöyle dizdim. Şöyle aynı türlerini buraya dizdim arkadaşlar. Bu şekilde bir düzenleme yapmaya çalıştım. Böyle arkadaşlar. Şu güzelliklere bakın. Şöyle göstereyim. Burada da yine böyle ayırdıklarım var. Şöyle burada ayırdıklarım var. Burada ayırdıklarım var. Bunlar Zehra ablacığım istedi bu türü. Şöyle göstereyim. Bu ayırdığım değil sanırım. Değil. Böyle arkadaşlar. Şundan bir adet var. Bu 600 TL fiyatı. Bu da aglonema türü. Şöyle sukulentlerim var. Şu çiçek açan bir tür. Şu da çiçek açıyor. Bu türden arkadaşlar. Benim kendi sukulentimden. Şöyle bakın şu türden arkadaşlar, çok güzel bir tür. Bunlar 50 TL. Şu mesela bakın iki farklı bir arada ekilmiş. Bunlar 50. Şunların kenarları ojeli olan bir tür bu da. Bu da 50. Bunlar aynıyumlar da 50. Bakın bu iki kafalı. Bunlar perle. Şöyle göstereyim. Şunu da Filiz ablacığım sana ayırıyorum. Şöyle bundan istemiştin. Şöyle bunu da sana ayırıyorum ablacığım. Onu da şuraya koyalım. Burada dursun. Bunlar Şerif ablacığımın, şöyle ayırdım.
Böyle arkadaşlar, bugünlük videom. Elimdeki türleri paylaştım. Şu aglonema var 200 arkadaşlar. Son kaldığı için bu fiyattan veriyorum. Böyle şefleralar 2 tane 250, şu 250, 150, 170, şöyle 170, 170, şu 100 TL arkadaşlar. Şunlar 70. Bakar mısınız? Çok güzeller maşallah. Harika türler. Dolu dolu böyle. Güzel formdalar. Böyle arkadaşlar. Şunlar da yine söyleyeyim 250. Şu 80 TL. Şunlar 250, 250 arkadaşlar. Büyük boyutta. Bunlar normalde çok pahalı türler. Böyle arkadaşlar. Zaten saksıyla şu anda piyasada 550'ye satılıyor bunlar. Biliyorsunuz ben seradan gidip alamıyorum arkadaşlar. Ben de yani satıcılardan alıyorum. Bana da kargoyla geliyor. Kök ayrımı yaparak hani o şekilde hem siz hesaplı almaya çalışıyorsunuz hem de benim için de iyi oluyor en azından. Şimdi bütün olsa 550'ye ben almış olsam yani sizin alma imkanınız olamaz tabii ki. En azından birkaç çeşit alırsınız. Böyle kök ayrımı olunca da en azından çeşit olmuş oluyor sizlere de. Böyle bugünlük videom. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hava çok güzel. Şöyle göstereyim. Bakın şunları da <laughs> sökmüştüm saksıdan. Böyle saksı lazımdı. Bunları söktüm. Şu kızım var. Şöyle göstereyim bakın. Şöyle sularken alttan hani su akmasın diye bu şekilde. Bu da 600 TL arkadaşlar. Çok güzel bir tür. Satılmazsa bunu kendime ayırmayı düşünüyorum. Bakın çok güzel. Şunu ayıracağım, kök ayrımı. 150 TL arkadaşlar bu. Böyle yani şunu ayırmışım şirine. Böyle buraya koymuşum. Bu şekilde bugünlük videom, inşallah beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Buradan bütün yüreği güzel çiçek dostlarıma sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.